Merhaba, hoş buldum.
Hoş geldin.
Annem bayan üzerine kumaş çalıştığı için şirkete ben gidiyorum annem yerine anlaşmaya, ortaklığı için.
Kumaş, evet. Peki, gel bakalım. Merve.
Yani çok sıradan, çok fazla bir numara yok üstünde açıkçası. Hani o gömlekten bende de var. Hatta ben giymiyorum 2-3 senedir, yani çok zaten eski bir model.
Canım yeni sezon.
Yok, sanmıyorum, ben onu çok net biliyorum.
Her zaman var ya, klasik.
Her zaman var yani, çok klasik İspanyol paça zaten 3 senedir falan her yerde artık onlar.
Klasik. Ben ilk defa giydiğim için daha ilk defa giyiyorum bu arada.
Hani onunla o da birleşmesi çok doğal. Ben senin giymenden bahsetmiyorum.
Açıklamasını yapayım.
Çok doğal, klasik, normal, evet şıksın. Asla kötü veya rüküş değilsin. Ama çok sıradan. Sokakta binlerce.
Ama sonuçta küçük bir şirkete annemin yerine ben gidiyorum. O kadar şık olmama da gerek yoktu. O yüzden onu düşünerek konseptime göre giyinmiştim.
Ama buradasın. Önemli olan o.
Teşekkür ederim.
Buradasın ama önemli olan o yani. Bir numara.
O kadar şık olmama gerek yok dedi.
Kadar.
Dilara.
Ben seni beğenmedim. Neden beğenmedim diye soracak olursan gerçekten çok sıradansın. Hani bir kolyeyle bir numara olacağını düşünmüyorum. Baktığım zaman çok düzsün. Ve hiçbir yerinde hani wow diyebileceğim hiçbir parçan yok üzerinde.
İş görüşmesine gidiyoruz. Nasıl giyinebilirim ki? Wow diye bir şey giyinemem ama.
İş görüşmesine gidiyoruz ama biz burada iş görüşmesi konseptinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Klasik giyinmem lazım. Ama
Kendi tarzımıza göre. Anlatabiliyor muyum? Hani dümdüz bir şey giyip gelmiyoruz. Gelmemeye çalışıyoruz genelde. Ben sende bunu göremedim. Bundan dolayı da beğenmedim.
bence yeterli değil mi bunlar Dilara?
Efendim?
Yeterli değil mi bence?
Anlamıyorum.
Yeterli değil mi diyorum iş görüşmesi.
Değil bence.
Hı, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bahar.
Ben kırmızı rengin yeterince dikkat çekici olduğunu düşünüyorum. Bence iş görüşmesi için iddialı bile sayılır. Yalnızca sana duymaktan pek hoşlanmayacağım bir şey söyleyebilirim ama bunu inan kötü niyetle yapmayacağım. Burada Tuğba adına bir arkadaşımız var. Tanıklık ettiğimi bilmiyorum. Ona da çok söylendi. Hani hep denildi ki sen zaten çok fazla fazla bir kadın olduğun için üzerine giydiğin şeyler seni çok başka yerlere götürebiliyor. Yani daha olman gerekenden daha vamp olabiliyorsun. Daha arabik oluyorsun, oryantal görünüyorsun diyebiliyorlar. Bence senin için de aynı durum geçerli. Sen de parçalarını birazcık daha sadeyi tercih etmelisin diye düşünüyorum. Mesela siyah ve kırmızı seni çok alaturka yapmış ve bence kötü görünüyor bu yüzden.
Hazırsan geçebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Şimdi kıyafetine yorum yapmadan önce biraz önce burada bir şey yaşandı. Biz hepimiz çok etkilendik, çok üzüldük. Çok ağır bir ithamda bulundun Deniz'e. Her şeyden önce ne olursa olsun ondan büyük bir özür dilemelisin bir. İtham ettin çünkü. Sonradan da Bahar'a sorduk. Sorduk değil mi?
Evet.
Ha, sen dedin ki spor ayakkabı. Bahar da dedi ki bir marka amblemi hatta arkasında var. Burada giydiği kayıp olan o ayakkabısıymış. Yani kayıp belki bir yerden çıkacak. Sen gördüm gördüm dedin. Spor bir ayakkabı görmüşsün. Kız kendini kadın parçaladı burada. Ben onun asla numara bir şey yapmadı. Çok içten yani bütün ekip de söyledi. Ama bu çok ayıp.
Tamam.
Lütfen, lütfen önce özürünü dile. Gözün, evet dile lütfen. Geç karşısına, karşısına geç.
Deniz, özür dilerim gerçekten ama ben
Geç!
Ama yok, ama yok.
Ama yok.
Denizciğim özür dilerim gerçekten. Ama ben olabilir de olmayabilir de falan diye söyledim. Eğer tamam.
Olsun, bu senin suçun değil, sorun değil.
Nur Hanımcığım şunu da söyleyebilir miyim?
Deniz ne demek senin suçun bu değildi.
Ya zamanla öğrenir, yapacak bir şey yok.
Hayır, zamanla değil.
Yanlış görmüştür, görme payı vardır, yanlış görme payı.
Eğer evet ama şöyle bir şey, eğer biz Bahar'la dil birliği yapmış olsaydık Bahar tarif ederdi en azından. Aybüke şurasında şu rengi vardı, burasında bu rengi vardı, suit falan derdi ama gerçekten haberimiz yoktu. Ama ben söyledim, öyle bir şey olabilir. Çünkü ben gördüm, bugün de buldum mu ayakkabını falan dedim, bulmadım. O sırada da Berna kabinde soyunuyordu. Ben de hemen üzerimdekini çıkardım, o sırada gördüm. Acaba olabilir mi? Ondan sonra kayboldu falan dedi.
Acaba olabilir ve gördüm aldığını başka büyük bir fark var halbuki.
Ben olabilir, olabilir ama şu an böyle panikle falan gitti ya.
Ha, yapma, yapma, yapma.
Gerçi panikle falan gitti ya, ben de yanlış söylemiş de olabilirim.
Böyle açıklama yapmamalısın.
Hani ben Bahar öncesinde açıklamasını yaptım. Olabilir de olmayabilir de falan. Bahar da
Ama sen şimdi Bahar'ın kayığına bindin. Bir dakika bindim bak.
hayır.
Bak canım Bahar'ın kayığına, Bahar ay canım der böyle. Arkadaşım seni çok seviyorum der. Sen ona inandın. Ben Bahar'ı çok iyi öyle değil mi Bahar? Senin günlük, 3 günlük, bir haftalık sevgilerin vardır. Öyle değil mi? Küçücük bir şeyde de düşman olursun. Onun kayığına binme. Boğulursun. Evet Aybüke, pantolonun sana çok yakışmış. Çok beğendim pantolonunu.
Teşekkür ederim.
Fakat lacivert mi siyah mı o?
Siyah.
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 Masiyah.
Siyah kırmızı.
Siyah, tabii ki senin de eksiğin var. Şöyle ki o gömleği daha bir neşeli, aa bir şey var boynunda senin.
Var var.
Zincir.
Ha, onları beğenmedim. Mesela oraya değişik bir ne bileyim ekose bir fiyonk, bu sene çok moda böyle pötikare minik. Onun üstüne bir broş, değişik bir kolye, bir şey olabilirdi. Çok ya orası sert kalmış siyahla o kırmızı. Ben olsam böyle bunu giymezdim. Yani eksiğin var. Çantanı da sevmedim. Ben beğenmedim seni bugün.
Evet Aybüke. Bir şey emin olmadığın zaman lütfen bu tarz kargaşma yaratma. Tamam mı? Bundan sonra sen agresif bir tipsin, farklı bir tipsin. Ben anladım seni ama bu ortama lütfen o enerji verme. Kendine zarar veriyorsun, programa zarar veriyorsun bu tavrında. Üzerindeki güzel yani ben beğendim pantolonu, şeyde gömleğini de sevdim, renk güzel. Ama böyle şeyde istedim, ceket istedim. Bu tarz gömlekleri zayıf kalıyor eğer destek olmasa. Çantayı da beğenmedim. Ben de o kolyenin dişinde böyle ya da kravat ya da fiyonk ya da ekose ya da siyah beyaz leopar bile olabilir.
Değil mi?
Böyle bir şey istiyorum. Bütün olarak iş görüşme.
Bak şöyle bir çanta olsaydı misal
Evet ya da böyle bir şey.
Bomba.
elinde şöyle bir çanta olsaydı kurtarırdın o kıyafeti. Hiçbir şey takmasan bile bu aksesuarın olurdu senin.
Çünkü o beyaz çantanın beyaz tarafta çok çiğ kaldı yani. O çanta hiç olmadı bu kombinde. Olmadı, beğenmedim, tarz değil.
Aybüke. Kendi hikayenin başrolü ol, tamam mı? Başkasının hikayesinde figüran olma. Öyle ilerleyemezsin. Hiçbir yere varamazsın. Çok gördük biz. Kimler geldi, kimler geçti, öyle değil mi?
Aynen.
Kesinlikle öyle.
Yani kendin ol sadece, kimseye yanaşma, kimseye uzaklaşmak için abuk sabuk ithamlarda bulunma. Kendini farklı görüyorsun buradakilerden anladığım kadarıyla. Hiçbir farkın yok. Sen, herkes neyse sen de onlardan birisisin. Kendine gel. Böyle olmaz. Tarz değilsin.